Büyük aşk. Mahalleden miydi?
<laughs>
Bayağı cevapsız kaldım ben yani burada yani.
Ama mahalleden miydi, okuldan mıydı?
Hatırlamıyorum.
He?
Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsun.
Vallahi hatırlamıyorum.
Hatırlamıyor musun?
Vallahi de.
Nasıl ya?
Vallahi hatırlamıyorum.
İlk aşkını hatırlamıyor musun?
Hatırlıyorsun galiba aslında.
Tabii ki, tabii ki. <laughs>
Hatırlar tabii canım. İlk aşkını hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum tabii.
Mahalleden mi, okuldan mı?
Mahalleden 14-15 yaşında falandım ben.
Çılgınca, delice bir sevgi değil mi?
Tabii ki.
Romantik, duygusal insan.
Duygusal insanlarız biz.
Ağlamalar, sızlamalar, mektuplar, gitmeler, gelmeler.
Oo tabii tabii. Yani cep telefonu vardı o zaman o yüzden. <laughs>
<laughs>
Çok iyi.
Mektup derken biz mektupta kalmışız seninle.
Kaşındı. <laughs>
Allah'ım yarabbim ya.
Bundan sonra olacaklardan sorumlu değilim yani.
Ama bana <laughs> Ay özür dilerim.
Bak biz hala hatırlamıyoruz yani.
Aslı Enver dedik, bağrımıza bastık.
Biz hala hatırlamıyoruz.
Ama senin çok normal, benim mektup falan demem çok normal. Ben hala <laughs> evde falan arkadaşlara televizyonun sesini açar mısın diyorum hala.
Üstümden değil mi?
Üstümden bu hareket. Arabanın camı, telefonun sesi.
Evet.
Bir VTR'miz var. VTR'mizden sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz efendim.